ishq ka rang safed.
Dosyanı çalmadım ki ben. Düşünmekten aklımı kaçıracağım. Sana ne kötülük yaptım ki? Saçmalık. Tam bir aptal. Banaras'a gelmekle büyük hata ettim ben. O aptal kadınlar için değerli vaktimi boşa harcadım.
Teyze, sen artık biraz uyu.
Sen uyu canım. Benim uykum yok.
Ama böyle hasta olacaksın.
Bir şey olmaz, merak etme sen.
Anne, bari sen biraz uyu.
Asıl sen git uyu canım.
Evet, çok mutluyum. Bugün sadece ilk davamı üstlenmekle kalmadım. Onu kazandım da ek süreyi aldım. Bu kutlama bunun için işte.
Uykun mu kaçtı? Neyin var? Eğlenceden erken döndün.
Ne diyeyim be babaanne. Yine o küstah kızla karşılaştım.
Hangi kız?
O kız, dullar evindeki orada eğlencenin tadını çıkartıyordum. O bütün keyfimi kaçırdı. Neden bilmiyorum ama ne zaman karşılaşsak hep aynı şey oluyor. Bana her defasında saçma sapan şeyler söylüyor. Asabımı bozuyor. Ben kararlıyım babaanne. Onu bir daha hiç görmeyeceğim. Yanına bile yaklaşmayacağım. Dullar evinin olduğu mahalle var ya hani, artık oraya bir daha hiç uğramayacağım babaanne. Gerekirse yolumu değiştireceğim. Ve bir de onu aklımdan bile çıkaracağım.
Oğlum, unut bunları. Hadi biraz uyumaya çalış.
Bay Daşrat, dün geceki eğlence gerçekten çok güzeldi. Her şey dört dörtlüktü. O kadar ki efendim, böylesi ancak saraylarda görülürdü. Her şey için çok ama çok teşekkür ederim. <laughs>
Öyle de olması gerekirdi çünkü önemli bir gündü. Sevgili torunum Viplav dün ilk davasına girdi ve kazandı. Gelinimle ne kadar gurur duysam azdır. Viplav bugün bu kadar başarılı biri ise bu onun sayesindedir. Evet.
Evet baba. Haklısın. Ama senin önderliğin olmasaydı bu mümkün olmazdı.
Ben hayatım boyunca birçok insana önderlik ettim. Ama çok azı bunun kıymetini bildi. Çok azı buna layıktı. Çoğu bütün hayatını boşa geçirmeyi tercih etti. Bir ömür boşa geçti. Bildikleri yolda ilerlemek onlar için daha kolaydı. O yüzden hiçbiri bir yere varamadı.
Indrani geldi. Ne yaptın Indrani? Hakimi gördün mü?
Hakim şehir dışına çıkmış. Yardımcısı ne zaman geri döneceğini bilmediklerini söyledi. Mahkemeden çıkan kararın ne olduğunu da bilmiyormuş.
İyi ama biz daha ne kadar sokakta kalacağız abla?
Bu da bizim şanssızlığımız Dulari. Dhaani'nin hakimi görememesi kötü oldu.
E ne olacak şimdi?
Dhaani bir tanem, sen bana Bayan Vidi ile konuşacağını söylemiştin.
Evet anne, aradım onu ama telefonu kapalıydı.
Dullar evinin kapısına kilit vurdular. Bana hiç umut yokmuş gibi geliyor. Ne yaparsak yapalım boşuna. Ah Tanrım, niçin bizi böyle sınıyorsun?
Ah, ah ağlama, üzme kendini.
Nereye gideriz biz? Dullar evi bizim yuvamız. Niçin onu bizim elimizden aldın?
Üzme kendini lütfen, cesaretini yitirme.
<laughs>
Tarihi Dullar Evi. Tarihi Dullar Evi'ni geri almamıza yardım edin.
Arabayı durdur.
Siz onlara bakmayın hanımefendi, duygu sömürüsü yapıyorlar. Buraya yabancısınız. Nasıl olduklarını bilmiyorsunuz.
Sita, Sitanine otur sen. Biraz dinlen.
<laughs> Şunlara bak. İnsanları kandırmak için yeni bir yol bulmuşlar. <laughs>
Buyurun.
Niçin para veriyorsun? Dilenci miyiz biz? Paran sende kalsın.
Bayım, biz kimseden para istemiyoruz. Sadece desteğe ihtiyacımız var.
Derdiniz ne sizin? Ben sadece yardım etmek istedim. Sizse hakaret olarak algıladınız.
Bu devirde kimse kimseye yardım etmiyor.
Alo. Yataktayım Tanya, hala uyuyorum. Daha sonra konuşsak olmaz mı?
Bir sorun var Viplav. Burada olan bitenden haberin yok mu senin? Hala uyuyorsun. Kalkman lazım, uyuyor musun? Ha?
Bir saniye. Hmm.
Şimdi söyle. Nedir bu kadar önemli olan?
Önemli mi? Bu acil durum Viplav. Dulların durumu iyice kötüleşmiş görünüyor, tamam mı?
Bir saniye, bir saniye. Senin bundan haberin olmayabilir. Ben onlar için ek süre almayı başardım. Ama onlar buna rağmen beni aşağıladı. Yalancılıkla suçladılar. Sen orada yoktun ki Tanya. O yüzden bana nasıl davrandıklarını göremedin. Bu yüzden işi bıraktım ben de. Ben o davada yokum artık. <gasps> Başka bir avukat bulsunlar.
Viplav, ben şu an Banaras'tayım. Hatta şu anda dulların yanındayım, tamam mı? Dün akşam dullar evinin kapısına kilit vurduklarından haberin var mı senin? Dahası bütün eşyalarını dışarı atmışlar. Zavallılar geceyi sokakta geçirmek zorunda kalmış. Biri onlara yardım etmeli, değil mi? Hakimle konuşmak istemişler ama ona ulaşamamışlar. Belli ki o tartışmadan sonra senden onlara bir fayda gelmez. Ellerinde mahkeme emrinin kopyası da yok. Ne yapsın bu insanlar? Şu an ellerinde pankartlarla insanlardan yardım istediklerinden haberin var mı senin? Viplav, hemen dullar evine git. Ben polise gidiyorum. Keşke beni arayıp haber verseydiniz. Biliyorsun, beni arayabilirsin.
Hanımefendi, sizi nasıl arayabilirdim ki? Telefon numaranız bende yok. Geçen gün sizinle konuştuk ama bu avukat beyin telefonuyla olmuştu.
Evet ama babamın numarası sizde vardı, değil mi?
Ne diyebilirim ki hanımefendi? Her şey bir anda alt üst oldu. Ne düşüneceğimi bile bilemedim. O avukat bize yardım eder diye düşünmüştük.
Bunu asla akıl edemezdik. Kendisi bir avukat değil. Bir yalancı, sahtekarmış. Bize yardımcı olacağına başımıza daha fazla iş açtı.
Neler söylüyorsunuz siz? Kimden bahsediyorsunuz? Hiçbir şey anlamadım.
Hanımefendi, avukat bize evrakları aldırmak için birini göndermişti. Dullar evinin sözleşmesi ve faturaları. Adam geldi, biz de evrakları bir dosya içinde ona verdik. Ama avukat bize ısrarla evrakların onda olmadığını söylüyor. Hakim bizi tembihlemişti. Dullar evini kurtarmak istiyorsak o evrakları mahkemeye sunmak zorundaymışız. Yardım istemek için hakim beyi görmeye gittik. Ama o avukat bizi içeri almak istemedi. Bize yardım etmek istemiyor. Ne istiyor bilmiyorum. O kesinlikle güvenilmez biri.
Yeter. O asla böyle şeyler yapmaz. Ben onu çok iyi tanıyan biriyim.
Sen onların kusuruna bakma. Hepsi çok üzgün ve sinirli. Evimizden olduk biz. Biliyorsun canım. Dün geceyi sokakta geçirmek zorunda kaldık. Seni gücendirecek bir şey söylediyseler, onlar adına ben özür dilerim senden.
Ben de bir an öfkeme yenik düştüm. Lütfen siz de beni affedin efendim. Hemen polise gidelim, olur mu? Hadi.
Biz de sizinle geliyoruz. Ama ben polisin bize yardım edeceğini sanmıyorum.
Yanılıyorsun. Yardım etmek zorundalar. Mahkeme ek süre verdi değil mi? Onlar da bu emri uygulatmak durumundalar. Polis size yardım etmek zorunda.
Hanımefendi, her şey için çok teşekkür ederim.
Dhaani, niye bana sürekli hanımefendi diyorsun? Hı? Tanya demen yeterli, tamam mı?
Ben bu kararı daha dün vermiştim Berat. O dulun yüzünü bir daha görmeyecektim. O kadar ki dullar evinin sokağına bir adım bile atmayacaktım, yemin ettim. Ama bak, Tanya yüzünden yine başladığımız yere döndük. Şaka gibi. Ben hala inanamıyorum. Tanya nerede?
Ben ne bileyim, onunla sen konuştun.
Gel hadi. Bekle. Polis merkezi. Bak, Tanya polis merkezindeymiş. Orada ne işi olabilir ki?
Ne demek bu komiser? Bize yardım etmek istemiyorsunuz öyle mi? Bana öyle geliyor ki siz bu konunun ciddiyetini hala anlamadınız. O ev dulların elinden zorla alındı diyorum. Hakimin onlara tanıdığı ek süreye rağmen. Bunun anlamını biliyor musunuz? Bence bunu bilerek göz ardı ediyorsunuz. Soruşturma açmak istemiyorsunuz, değil mi?
Bayan, bununla ilgisi yok. Siz de beni anlamaya çalışın lütfen. Bütün adamlarım şu an sahada. Yedek birimleri de şehir merkezine yollamak zorunda kaldım. Büyük bir kazaya intikal ediyorlar. Burada benden başkası yok. Ben de binayı boş bırakıp gidemem, değil mi? Bakın. Yarın gereğini yaparım. Merak etmeyin.
Yani siz gelene kadar bu dullar sokakta yatsın, orada öylece beklesinler, öyle mi?
Bunlar?
Viplav dostum. Durum gerçekten kötü. Bu insanlar sokağa atılmışlar.
Evet. Demek bu yüzden dün gece hakimi görmek istiyordu. Ve ben de... Ama ben ek süre almıştım ya. Bu nasıl olabilir? Hadi gidip bakalım.
जीवन का रंग सफेद है बाबा, जीवन का रंग सफेद। जिस रंग राखे साए हमारो, सो रंग गीता वेद।
Otur nine. Dinlen biraz.
ishq ka rang safed.
Niçin buradasın sen? Dün gece bizi içine düşürdüğün durum yetmedi mi yoksa?
Evet. Sanki ben sizi evinizden çıkardım, zorla sokağa attım. Haberim bile yoktu. Bunu nereden bilebilirdim ki? Aptal şey.
Şimdi biliyorsun ama. Git artık buradan. Bunu söyleyen sendin. Yardım etmeyeceğini söylemiştin.
Ben ne dediğimi biliyorum. Ama hakimden ek süre aldığımı da biliyorum. Anlamadığım şey biri nasıl olur da sizi... Bunu kim yaptı? Lala yaptıysa kanuna karşı gelmiş olur. Mesele buysa gidip onu bulur, bunu ona çok pahalı ödetirim.
Yeter artık. Oynama bizimle. Bize yardım etmek istemediğini biliyorum. Bizi ne sanıyorsun, aptal mı? Düşündüğün bu mu? Sen bizimle yeterince eğlendin. Şimdi git buradan.
Bana emir veremezsin. Ben bu davadan çekildim.
Tamam avukat bey. Yeter. Kızım yanlış bir şey söylemedi. Her dediği doğru. Bunu dün gece söyleyen sendin. Bize yardım etmek istemediğini söylemiştin. Niçin buraya geldin o zaman? Yani bizi içine düşürdüğün durumu görüp biraz daha eğlenebilmek için mi?
İnsan değilsin sen.
Dün gece olanlardan sonra evimizi geri alabilmek için hiçbir umudumuz kalmadı. Rica ediyorum, bizi artık yalnız bırakın. Bir an önce gidin buradan. Sorunlarımızla biz baş ederiz.
Gidin artık.
Viplav, dostum gidelim buradan.
Dur, ne yapıyorsun? Niçin ayağıma kapanıyorsun? Dur dedim ya, buna gerek yok.
ishq ka rang safed है यारा, ishq ka rang safed, ishq ka rang safed.
Yanlış anlamaya pek meraklı.
ishq ka rang safed है यारा, इश्क का।
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.